Doğal Şehir Sındırgı'dasınız. Doğal Şehir Sındırgı'nın Akpınar Yaşam Merkezi'ndeyiz. Akpınar, Sındırgı'nın bir türküsünün adı aslında. Yani Akpınar yapısına, gün doğmuş kapısına, Eminem çiçek yollamış, uyandım kokusuna diye başlayan ve bugün de kadınlara istihdam, kaybolmaya yüz tutmuş el sanatlarının e, tekrar hayat bulduğu ve altı yüze yakın bayanın istihdam edildiği, çalıştığı, evine bin ile e, bin dört yüz, e, pardon dört bin lira civarında para götürdüğü bir e, organizasyon bu. Sındırgı'da da dışarıdan gelen insanlar ne yer, ne içer, hatıra olarak da ne götürür? Bu ürünlerin e, üretildiği bir yer. E, termalleriyle güzel olan bu şehrimizde dışarıdan da her geçen gün artan e, turist sayısı e, geldiğinde aradığını bulabilecek bir noktadayız aslında. Evet, Sındırgı'da artık belediyecilik sadece altyapı değil. Tabii ki onlar çok önemli ve yaptık onları elhamdülillah. Bugün en şiddetli yağmurun yağdığı zamanda kösele ayakkabıyla gezilebilen bir şehirde yaşıyoruz. Bir sel baskınlarının olmadığı, derelerin ıslah edildiği bir şehir burası. Ve bundan dolayı da altyapı hizmetleri hemen hemen tamamlandı. Tamamlanan e, altyapı hizmetlerinden sonra belediyeciliğin artık gönül belediyeciliği adı altında vatandaşa ulaştırıldığı, artık insanların farklı alanlarda e, ne ihtiyaçları varsa onları görüp ona göre çalışmaların yürütüldüğü bir yer. Sındırgı'da üç ana unsurumuz vardı yapmayı planladığımız. Elhamdülillah bunlar gerçekleşiyor. Bir, e, Sındırgı iki bin dörde kadar, yani bu dönemimize kadar seksen dört yılında Sındırgı İstanbul, yani İstanbul İzmir yolunun Sındırgı'dan geçmemesiyle başlayan zorlu süreç iki binli yıllara kadar devam etti. Yani bu süreçte hep nüfus kaybetti, hep dışarıya göç verdik. İnsanlar tütün kota geldiğinden dolayı bitti. Halıcılık artık göçler sebebiyle dokunamaz hale geldi ve insanlar fakirleşti ve nüfus da altmış iki binden otuz üç binlere kadar indi. Bizler de yaptığımız projelerle acaba bunu nasıl kalkındırırız, nasıl geleceğe taşırız diye e, çalışmaya başladık ve elhamdülillah Jeotermali Sındırgı'ya getirdik ve jeotermalle dört bin beş yüz tane konutu Sındırgı'da ısıtır hale geldik. Yani bu şehirde doğalgaz yok. Doğalgaz olmadığından kaynaklanan sebeple jeotermalle ısınıyoruz. Yani evlerimiz şu anda e, yerli, milli, ucuz, çevreci, tertemiz bir enerjiyle ısınıyor. E, çok da bu cazibe merkezi oldu. Dışarıdan insanlar bu kolaylıktan dolayı geri dönmeye başladılar. Yine tabii ki oteller olmuş olması, termal otellerin bin iki yüz yatak kapasitesine ulaştı şu anda. Bundan dolayı da insanlar dışarıdan buraya dinlenmeye geliyorlar, tatil yapmaya geliyorlar. Yine e, merkezde bu otellerin olmuş olması veya Sındırgı'da şu anda bin iki yüz yataktan dolayı e, dışarıdan insanlar gelince de bir şeyler almak istiyor, bir şeyler götürmek istiyor, bir, buraya, buraya özgü bir yemek yemek istiyor. Bu soruların cevabını da işte, e, burada Akpınar Yaşam Merkezi'nde çözmeye çalışıyoruz ve halkımızı bilinçlendirerek artık lokantasında hem hijyen hem yerel hem de bölgenin e, güzel neyi varsa ortaya çıkaralım istiyoruz. Mesela peyniri var güzel diyelim ki, ki keçi peyniri mesela bu bölgenin çok özeldir. E, bunu daha e, üretim noktalarını satılınca daha çok üretiyor insanlar. E, bunu yapmaya çalışıyoruz. Yine yünlü tulum peyniri diye bir peynirimiz vardı. Bu peynir Eğridere mahallemizde eskiden yapılıyormuş. Bunu tekrar şimdi ortaya çıkardık ve UNESCO listesine girmeye hak kazandı. E, bu da e, şehrimizdeki aslında değerleri tek tek tespit edip bunları geleceğe taşımak, üretilme, üretimini sağlamak ve aradığında bul-, bulunmasını sağlamak. Bir de kırsal mahallelerimiz kalkınsın diye küçük böyle büyük şehirle beraber göletler yaptık. Bu göletler de Sındırgı'da aslında tarımı teşvik etti ve sulu tarıma doğru geçti insanlar. Son on yılda özellikle yapılan faaliyetlerle beraber kornişon salatalık üretiminde Türkiye birincisi olduk. Yani e, salatalık, e, bu küçük kornişon dediğimiz tarzdaki salatalık Sındırgı'da Yüreğil, Işıklar, Yaylabayır gibi noktalarda başta olmak üzere şehrin bir otuza yakın mahallesini ilgilendiren bir ekonomik kaynak oldu. E, aşağı yukarı insanlar bugün geçen daha yeni görüştüm. yedi dönümlük bir araziden iki yüz iki yüz elli bin T L civarında yıllık para kazanıyor. E, bu üç aylık dört aylık bir dönemi kapsayan bir hadise. E, yani bir köye bugün e, günlük olarak yani iki üç milyon liranın altında para girmiyor. Ya bu da ciddi manada bir ekonomik olarak o şehre katkı sağlıyor. Tabii o kazanınca ev yapıyor, araba alıyor veya başka bir yere yatırım yapıyor, ekonomiye hayat veriyor, çocuğunu okutuyor. E bu çok önemli bir hadise. Yani kırka yakın küçük göletlerle beraber Sındırgı'da artık Dün arpa buğday ekilen tarlaya bugün kornişon salatalık ekilmeye başladı. Bu belediyecilik artık işte normalde gölet yapmak devlet su işlerinin görevi. Ama biz belediyeci olarak küçük küçük bu işleri yaparken yüz dönüm, iki yüz dönüm araziyi bile suladığımız takdirde burada ekonomiye hayat veriyoruz. Bir de insanların en önemli yanı e, ulaşım. Gidemediğiniz yer sizin değil. Onun için Balıkesir'e iki buçuk saatte giderken bugün yarım saatte gidiyoruz. Akhisar yolu devam ediyor. Gölcük'te yirmi dört kilometre yolu genişlettik, yaptık. Simav yolu ciddi manada kötüydü ama biraz iyileşti. Ama şimdi duble yol projesi yapıldı. O da yatırım programı alınarak e, inşallah çok yakın bir zamanda devletin biraz daha ekonomisi normale dönünce o da başlayacak. Yani kırsal mahallelerimizde inanın e, birkaç ana arterin dışında asfalt yolumuz yoktu. Şimdi beş yüz kırk kilometrelik ağı olan Sındırgı'da sadece altmış beş kilometre asfaltı olmadık yer kaldı. Yani yüzde onu kaldı. O da yeni sene tamamlanacak ve Sındırgı'da artık susuz köyümüz yok. Ee, bugün yolu yolu olmayan bir köyümüz yok. Bugün kanalizasyonu sistemi olmayan bir köyümüz yok. Bir parktan aldığımız Sındırgı bugün tam yüz elli altı tane çocuk parkına sahip bir Sındırgı'ya dönüştü. Yani bunları yaparken işte düğün salonlarını, çok amaçlı salonlarını yaparken halkın refahını, kültürünü, hikayesini, sanatını hep geleceğe taşımak istiyoruz. Gençlerimize sahip çıkıyoruz ki işte futbol sahaları yapıyoruz, halı sahalar yapıyoruz, yüzme e, havuzları yapıyoruz. Ve geleneğimize çok sahip çıkan bir ilçeyiz. Geleneğimizden kaynaklanan sebeple de üç tane Balıkesir'in Atlıda Cirit Spor Kulübü var, üçü de Sındırgı'da. seksen altı tane bugün e, Mehmet Ali Yağcılar'ın, Şerif Pehlivanların memleketinde seksen altı tane güreşçimiz var lisanslı. Ve Türkiye'nin ilk ve tek güreş müzesi Sındırgı'da. E, şehir artık hep hikayesi, hep farklı şeylerle beraber anılmaya başladı. Adına Sıngırlı, Sungurlu denilen ilçenin adının artık her taraf, herkese bilinir hale gelmiş olması insanları buraya getiriyor ve cazibe merkezine haline dönüştürüyor. Yıllar önce ilçeyi terk etmiş olanlar tekrar geri dönmeye başlıyor. Ve bu süreç devam edince de ekonomiye aslında can veriyor. Yaşanılabilir, mutlu, huzurlu insanların bir şehrine dönüşüyor. Biz sürekli olarak halkımızla birlikte halkımızın dertleriyle dertlenen ve halkımızın aslında kaybettiği eski güzel değerleri tekrar geri kazan, kazanmak için gece gündüz çalışıyoruz. Onlarla beraber oynuyor, onlarla beraber ağlıyoruz. Onun için Sındırgı'da da şimdi bir panayırımız var. E, festivalimizi yıllar boyunca yapmıştık. yirmi ikincisini düzenlemiştik ama son hem pandemi hem tasarruf tedbirleri çerçevesinde e, Yapılamadı ama yerine panayırımızı yüzüncü belki şu anda panayırımızı yapıyoruz. altı gün boyunca insanlar orada enerjilerini atacaklar. Uçan sandalyenin altında buluşacaklar. Yani çarpışan arabasından tutun da hem de hayvan pazarı olarak satışına kadar hepsi bu panayırda var. Ee, bölgenin de e, bir kültürünü aslında yaşatmanın da keyfini, mutluluğunu yaşıyoruz. Sındırgı'ya hepinizi davet ediyorum. Bu güzel memleket yaşanılabilir. yüzde elli yedisi ormanlarla kaplı, termal suların şifasında Yağcı Bedir halısının hikayesinde buluşmak üzere. Doğal şehir Sındırgı'dan herkese selamlar.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Tarım Türk T V ekranlarındayız. Anadolu Aynası programıyla beraber yurdumuzu gezmeye, tanıtmaya devam ediyoruz. Balıkesir'in Sındırgı ilçesindeyiz. Efendim Sındırgı'dan çıkamıyoruz. Çok güzel bir yer. Her yönüyle. Tabii ki burada şimdi e, festivaller yapılıyordu başkanımın dediği gibi. Pandemiden dolayı, tasarruf tedbirleri dolayısıyla ileriki senelere kaldı. Ama pana geleneksel olarak yüzyıllardan beri devam eden panayırlarımız devam ediyor. Biz size panayırları da götüreceğiz ama öncelikle e, Akpınar Yaşam Merkezi'ne geldik Sındırgı'nın. Burada hocamız var. Burada çok güzel, e, tabii Sındırgı'da neler üretiliyorsa burada hemen hemen her şey var. Geçmişinden günümüze kadar. Efendim ben öncelikle Akpınar niye Akpınar denmiş? Onu hocamıza soruyorum. Bakın burası neymiş anlatmaya başlasın. Buyurun.
Öncelikle Doğal Şehir Sındırgımıza hoş geldiniz. Ee, Akpınar derken burası Akpınar Yaşam Merkezi. Akpınar Yaşam Merkezi e, Sındırgı'nın Işıklar Mahallesi'nin Bayraklı Mahallesi'nde olan bir pınar, bir çeşme. Orada bir e, Mehmet'le Emine adlı kişinin sevdasını anlatan bir e, yer diyelim. Akpınar türküsü de var. Biz de oradan esinlenerek buranın adını Akpınar Yaşam Merkezi olarak kurduk. Yaşam Merkezi bütün herkesin mutlu olabileceği bir yer diye düşündük. E, o şekilde ismi Akpınar Yaşam Merkezi verildi.
Efendim Akpınar Yaşam Merkezi'nde şu anda neredeyiz?
Burada e, şu anda Akpınar Yaşam, evet, Akpınar Yaşam Merkezi'nin satış ofisindeyiz.
Bölüm olarak.
E, şurada gördüklerimiz, gördüklerimizin geçmişe dair işte yörük kültürünün, yörük kıyafetlerimiz var, çadırlarımız, atlarımız. Yani onları bir, bir nebze olsun yaşatalım, e, biblo olarak yapalım diye yaptık. E, burada yine e, Yağcı Bedir halısının şu şekilde göstereyim size. Küçük halini yaptık. Yani bir Yağcı Bedir halısını alma, alamayan bir kişinin bunu alıp hediye olarak Sındırgı'dan götürmesini sağlamak için bu şekilde örtüler yaptık. Buradaki bayanlar üç yüzü geçkin, toplam Hanımeli Çarşısı'yla altı yüz bayana e, ev sahipliği yapıyor diyeyim. Yani işte sıkıntıları, üzüntüleri olduğunda, sevinçleri olduğunda paylaşılabilecek alan diyelim. Burası da e, Sındırgı biliyorsunuz kornişon turşu üzerinde e, marka yapmış bir yer.
E, turşularımız var çok fazla. E, bunları yine turşu olarak yapıyoruz ve satışını e, yapıyoruz ki halka gelir kaynağı olsun diye. E, yine burada reçellerimiz, soslarımız var. E, tarhana, erişte. Bu şekilde pancardan, havuçtan çeşitli erişteler yapılıyor. Evet, doğal hepsi. Burada da e, Sındırgı Yağcı Bediri ile çok ünlü. E, Yağcı Bedir halılarımızdan var. E, Yağcı Bedir biliyorsunuz beş ana renkten oluşmuş. Üzerindeki desenler çok özel. Hepsinin ayrı bir anlamı var. Dokunuşuyla, her şeyiyle farklı bir Yağcı Bedir. Şu sağ tarafında gördüğünüzde eskiden e, annelerimizin, ninelerimizin kullanmış olduğu basma dediğimiz, çaput dediğimiz e, parçaları geri dönüşüm olarak kullandığımız e, çaput kilimlerin yapıldığı bir tezgahımız var. Şurada da yine bir örneği var. Bunlar çok önceden kullanılan, değerlendirmek açısından e, ürünler.
Efendim, herkes esnaf olamaz. Bazı esnaf vardır, suratı güleçtir, çok müşteri alır. Bazısının suratı da gülmez, sirkeyi örnek verirler. Efendim şu anda e, Sındırgı deyince yine aklımıza gelen doğal sirke. Tabii ki Akpınar Yaşam Merkezi'nde şu anda e, Safiye ablamız bize sirkenin yapılışını anlatıyor.
Hoş geldiniz. Bu benim bahçemde olan kırmızı e, güllerden yapıyorum sirkesini. Öncelikle bir mayalanma dönemi var. Bir üç ay falan mayalandırıyorum, bekletiyorum. Ondan sonra süzüyorum, şişelendiriyorum. İçime hazır hale geliyor. Heh, şeyi anlatayım. Gülün e, sirkesinin yapılışı. Gülleri topluyorum. E, cam şişelerim var, büyük şişelerim var. Onların içine koyuyorum. E, mayalanması için sirke anası var. E, nohut koyuyorum içine.
Biraz mikrofona yakın.
Şeker yerine ben bal kullanıyorum. Şeker kullanmıyorum. Bal kullanıyorum. E, bunu öncelikle bir bir hafta sürekli karıştırıyorum. Her gün sabah akşam karıştırıyorum sirkeyi. Daha sonra hafif hafif e, gül yaprakları aşağıya inmeye başlıyor. Sonra e, arada bir karıştırıyorum. Haftada bir iki sefer karıştırıyorum. Üzerine çıktıkça. Daha sonra bir kırk beş gün falan o şekilde bekletiyorum. Bakıyorum ki iyice şey yapmaya başlamış. E, Bu sefer üç ayı hemen hemen bekletmeye başlıyorum. üç ay sonrasında da süzüyorum. Cam şey, şişelerime yerleştiriyorum. Bu şekilde satışa hazır hale geliyor.
Efendim, sirkenin esansını, e, gülün esansını duyduk, kokusunu duyduk da sirkesini ilk defa
Hayır, esansı değil bu. Sadece günü kendisinden.
kendisi, gül yağı falan var ya bir şeyler.
Çok, e, evet, yok değil. Sadece kırmızı güllerden. Bunun çocuklarda özellikle ateş düşürücü özelliği var gül sirkesinin. Vücutta yağ yakıcı özelliği var.
Ee, başka işte metabolizmayı şey hızlandırıcı özelliği var sirkelerin. Bu şekilde.
Hemen hemen yapılışları aynı herhalde değil mi?
Aynı aynı hepsi aynı tarz yapıyor.
Kaç çeşit sirke var burada?
Şu anda ay hiç bilemiyorum. Ee, kırmızı pancar sirkesi, limon sirkemiz var, alıç sirkesi, ceviz sirkesi var, cennet hurması sirkesi var. Bunların hepsi benim bahçemden doğal olarak. Bir alıcı dışarıdan alıyorum. Onun haricinde hepsi şey, limon sirkesi var. Ee, elma biberiye sirkesi var. Bunun da damarları açıcı özelliği var biberiye elma sirkesinin. Ee, sade elma sirkesi var. Bir de zencefil limon sirkesi var.
Araştırmayı seviyor musunuz öncelikle?
Çok seviyorum. Ee, kitap okumayı da çok seviyorum. İşin gerçeği bunları ben e,
Peki böyle bir fikir ben ben ilk defa diyorum duydum bakın gül sirkesini.
evet.
Bunu nereden icap etti böyle bir sirke?
Yo araştırdım, gül sirkesi yapılıyor.
He.
Ee, bir de peygamberimizin hadisi vardır gül üzerine.
Evet.
Ee, o yüzden evet aynen o şekilde onu bir araştırarak gittim.
Gül onun telinden yaratılmıştır gibi.
Acaba gülün ne faydaları var diyerekten gittim. Sonra buldum, internette de buldum yani şey gül sirkesinin yapıldığını da buldum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Akpınar Yaşam Merkezi'nde e, buradaki e, kursiyer arkadaşlar diyebiliriz efendim. E, burada gelip çalışmak isteyen arkadaşlarımız diyelim. Kendilerine kolay gelsin diyelim. Bakalım ne yapıyor? Kolay gelsin ablacığım.
Hoş geldiniz.
Evet, şimdi bize önce bir kendini bir tanıt. Sonra ne yapıyorsun böyle iğne elinde?
Ben Ayşe Güngör, Akpınar Yaşam Merkezi'nde işleme yapıyorum.
Evet. Evet.
Halı motiflerimiz bizim üç bin yıllık halımız var, Yağcı Bedir halısı.
Evet.
Onun motiflerini herhangi bir yerde kullanıyoruz. Bu şekilde işliyoruz onları. Kolyelerde oluyor böyle.
Evet.
Veya bu bir kıyafet olacak. Onun sırtına yapıyorum bunu şu an. Hani her alanda halı motiflerimizi yaşatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Yani bu da ayrı bir incelik ama değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Çünkü bizim halı motifimizin e, anlamı olan bir şey bunların. Anlamı var hep.
E şimdi arkadaşımız bakalım bize bu e, Yağcı Bedir halının bu nakışlarını yapıyor ama bunların bir manası varmış. Her şeyin bir manası var tabi. Bakalım bunun manası neymiş?
Bu hayat ağacı motifimiz. Hayat ağacı sevgiyi simgeliyor. Genç kızların hayali, yani sevgi olmasını simge yapmışlar bunda. Ee, kocabaşımız var. Koçbaşı lideri simgeliyor. Eli belinde motifimiz var. O da liderlik anlamında. Yani hepsinin bir anlamı var.
<laughs> Maşallah ya. Siz baya baya bu işi kavramışsınız yani. He? Kitapta okuyor musun? Yoksa televizyon mu, Google mu araştırıyorsun? Yani bu
Hayır, bizim bu üç bin yıllık halımız zaten çocukluğumuzda dokunan, dokunmuş.
senin nineler mi diyelim dokudular mı?
Tabii ki hepsi çocuklarının böyle yetiştik halı dokuyarak.
Kesin şu anda desem ki ben sizin evinize gelsem kesin duvarda bir tane Halı vardır.
Tabii ki. Mutlaka, mutlaka, mutlaka Yağcı Bedir'imiz. Çünkü değeri hiç kaybolmayan bir halı.
Evet.
Coğrafi işareti olan bir halı.
Kolay gelsin o zaman diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, ben Fazilet Gürlek. Ee, daha önce Akpınar Yaşam Merkezi'ne dikiş nakışa kursiyer olarak katılmıştım.
Evet.
Sonra baktım hoşuma gitti. Hobi olarak dedim ne yapabilirim? Baktım iş çok burada. <laughs> Bin bir çeşit iş var yapabilene.
Peki evde iş yok mu?
Valla evdeki işe bakarsanız o iş hiç bitmiyor.
Hiç bitmiyor değil mi?
<laughs> Aynen. Ev işi nankör diyorum ben.
Evet, şimdi adamlar kahvelerde, tarlalarda bir şekilde e, can sıkıntısını gideriyorlar.
Hı hı. Evet. Maalesef.
Ama kadınlar ne yapsın?
Evet, evet. Ya valla kadınlar ne yapsın? Bo Kadınların boş zamanı bence e, boş zamanlarını değerlendirsinler yani.
İşte boş zamanda bunu yapsın.
Gelsinler buraya. Çok güzel etkinliklerimiz var. Bekliyorum arkadaşları, katılmak isteyen arkadaşları buyursunlar gelsinler. İşte Yağcı Bedir e, arkadaşın dediği gibi Yağcı Bedir desenleri, motiflerimizi canlandırıyoruz. Yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah yaşatacağız arkadaşlarla beraber.
Ne kadar güzel. İyi gö- gözlük de kullanmıyoruz.
Aynen böyle.
Kendi gö-
Yok, gözlük kullanıyorum. <laughs> Evet evet maalesef.
kullanıyorsun. Çünkü ince iş bu biraz.
Aynen ha, ince iş. Bayağı da ince iş.
Mesela Göne, Gönen'in oyaları meşhur. Gönen oyaları meşhur.
Evet evet. Gö Gönen'in dantelleri meşhur diye biliyorum.
İğne oyaları meşhur. Burada da artık ne diyebiliriz? Ee, Yağcı Bedir'in halıların üzerindeki dekor mu diyoruz, ne diyoruz bunlara?
Evet. Evet aynen motifleri, desenleri, motifleri aynen bunları yaşamaya çalışıyoruz.
Motifleri meşhur.
Kıyafetlerin üzerinde, kolyelerimizin üzerinde. Bunları böyle yaşatmaya çalışıyoruz.
Peki böyle kızlar, çocuklar evlenecek veya sevgilisi var diyelim, Sındırgı'da geziyorlar. Den geldiği zaman kolay gelsin, nereden, hoş beş, işte böyle der misiniz? Bu motiflerden bak işlenmiş kolyemiz var, şu var, bu var.
E, tabii tabii ki tavsiye ederiz.
Değil mi?
Evet.
Ömür boyu saklar.
Aynen tabii ki tabii ki. Bunlar hiçbir zaman e, özelliğini kaybetmeyen motiflerimiz.
Evet.
Güzel şeyler.
Evet sevgili izleyicilerimiz, altın hiç şüphesiz değerli, gümüş de değerli ama bizim gelenek göreneklerimizde hangi yörenin neyi meşhursa e, onları da yaşatalım artık.
Aynen.
Peki, peki teşekkür ederiz.
Katılıyorum.
Ablamıza kolay gelsin diyoruz. Akşam da oluyor ama e, eve gitme saati yaklaşıyor artık. Kaç, ne kadar çalışıyorsunuz burada? Haftada kaç gün, nasıl oluyor, nasıl gidiyor?
Haftada e, beş gün, üç gün, beş gün belli olmuyor.
Efendim, bunları siz parası, parayla mı yapıyorsunuz yoksa Allah rızası için Sındırgı'yı tanıtmak amaçlı mı bu iş?
Sındırgı'yı tanıtmak amaçlı.
Değil mi? Kültürel ağırlığı olarak evde yan gelip yatacağımıza
Evet, aynen. Evet, aynen. Evet. Evet, evet. Hem sohbet hem işler yani.
aslında çok güzel bir şey. Üretim yani.
Evet, aynen. Evet, üretiyoruz.
Ve sağlıklı kalırsınız bakın.
Evet, aynen. Aynen aynen.
Ne korona gelir ne başka bir hastalık gelir.
Evet, stresimi, stresimizi atıyoruz burada.
En önemli e, şeylerden biri stres yani.
Yani. Tabii tabii.
Moralin düzgün olursa hiç ne kavga olur ne gürültü olur.
Evet, stres tabii. Evet, aynen.
Kolay gelsin sana.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, Akpınar Yaşam Merkezi'ndeki röportajlarımız sona erdi. Şimdi ne yapıyoruz? Sındırgı'yı belediyedeki ilgili arkadaşlarla birlikte gezmeye devam ediyoruz ve gecesinde de geleneksel panayırımızı size göstereceğiz. Bizden ayrılmayın. Bir el sallayalım hep beraber.